Şimdi İran, ya gerçekten vefasız bir ülke İran. Yani işte e, Cumhurbaşkanları öldü mü, öldürüldü mü tam olarak bilmiyoruz. O da netleşmedi. E, netleşecek önümüzdeki günlerde. Türkiye işte İHA falan göndermişti. Ardından e, yas tutuldu bir gün. Şimdi İran enteresan açıklamalar e, gelmeye başladı İran'dan. Turan Çömez bunu bir tweet atarak e, e, hani e, özetledi. Ben de oradan aldım. Özetleme konusunda da çok çok önemli. Her şeyi anlatıyor. Bakın Turan Çömez şöyle diyor. İyi Parti'nin e, yetkilisi, o çalışan vekillerden bir tanesi. E, ama İyi Parti'de harcandığını düşünüyorum gerçekten Turan Bey'in. Çünkü İyi Parti'nin, bak Turan Bey'den bahsedeceğiz, İran'dan bahsediyoruz, işte konudan konuya atlıyoruz. İşte böyle söylediğim için kimi partiler de kızıyor bana. İyi Parti liderinin çok ağırlığın olmadığı, yani e, Musavat Bey'in hissediyorum. E, tabii zaman tanımak gerekiyor da ama yani sadece salıdan salıya falan görüyoruz kendisini. Toplumda da e, o cenahta da kendi saniyede, kendi e, cenahında da bir heyecan yaratmadı. Aksiyon alan bir insan da değil Musavat Dervişoğlu. Ve e, evet bağırıyor, ediyor, güzel çıkışları var ama o kadar. Yani e, o kadar olmaması gerekiyor. Sizin belli bir oyu özellikle öncelikle yüzde yediyi aşmanız gerekiyor. Ardından da iktidara e, güreşmeniz gerekiyor. Ama o liderlik e, vasfının olduğunu çok Musavat Bey'de ben düşünmüyorum. E, bugün bir anket yapılsa herhalde yüzde bir veya yüzde iki civarında bir oya sahip olacağını düşünüyorum. O yüzden de bu parti içerisinde çok da değerli insanlar var. Yani e, ama onların sesini de toplum adına duyurmak zorunda olduğum için de duyuruyorum tabii ki. Hatta İyi Parti hakkında düşündüğüm bu. Memleket hakkında ne düşünüyorum dersen o zaten bitti. Yani bitik bir partiden bahsediyoruz. E, yani ölü doğmuş bir partiydi ve bir şey de yapamadı. Bundan sonraki seçimlerde de belki ya olacak ya olmayacak. Turan Bey demiş ki, hayır herhangi biri söylese itibar etmem ama İran Genelkurmay Başkanlığı açıkladı. Bulutların altını tespit edecek cihazları bulunmadığı için Akıncı kazanın yerini belirlemekte yetersiz kaldı. Hint Okyanusu'nun kuzeyinde görev yapan kendi İHA'larımızı çağırdık ve enkazı onlar buldu. Doğru mu bu? Türk Silahlı Kuvvetleri Yaşar Güler'i de ek- eklemiş. Ardından bir açıklaması daha var. Daha doğrusu bir cümlesi daha var. İran Genelkurmay İran Genelkurmay'ını yalanlamanızı, Akıncı'nın çektiği video ve fotoğraf kayıtlarını yayınlamanızı bekliyoruz. Şimdi tabii ki bu da enteresan bir gelişme. Çünkü şanla ve şerefle anlatıldı. İşte Akıncı gitti, şöyle yaptı, böyle yaptı. Van Gölü'nün üstünde bir de Türk bayrağı çizdi. O neden yaptı anlamadım. on dokuz Mayıs için mi yaptı yoksa neyi anlatmak istedi onu da anlayamadım. Yani o görüntünün anlamı neydi? İşte e, milliyetçilere mesaj vermek için belki olabilir tabii ki olabilir. Oradan da bir siyaset devşirme şeyi diyorsun. Belki. Tabii bu benim kendi düşüncem, bilemem. Ee, belki on dokuz Mayıs için de yapılmıştı. Ha, orada e, şöyle de bir şey var. İşte e, Akıncı geldikten sonra işte devlet Erdoğan işte Akıncı şöyle yaptı, böyle yaptı, biz bulduk, şunu yaptık. İşte e, Damadı kimdi? Baykar'ın sahibi Selçuk Bey. O da çıktı işte Akıncı güzel şeyler yaptı, o da yaptı. Ben de yaptığına inananlardanım, onu da söyleyeyim. İran'a inanmıyorum. E, yani çünkü İran'a da güvenmiyorum. Günlerdir yayınlarımı takip ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi ya ben İran'ı ne tutacağım ya? İran'a ben güvenmiyorum ki. Ha, tamam, bazıları bizim iktidarda da güvenmediğim insanlar çok var ama neticede kendi ülkemin insanlarına güvenirim. Şimdi burada Turan Bey'in dediği de o ama burada da Genelkurmay, İran Genelkurmayı bir açıklama yapıyor. Şimdi ben olsam Baykar yetkililerin yerinde mutlaka Genelkurmay'ın da içinde elinde görüntüsü var, Milli Savunma Bakanlığı'nda görüntüsü vardır, Baykar'ın da elinde görüntü vardır. Selçuk Bey, bu görüntüleri yayınlayın ve zan altında ülke olarak kurtulalım. Hem siz şirket olarak kurtulun, hem Milli Savunma Bakanlığı, hem e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözü boşlukta kalmasın. E, ne bileyim, e, biz de toplum olarak e, İran'a bu cevabın verilmesini isteriz. Bu birincisi. İkincisi, orada dikkat ederseniz bir görüntü var. Versene Turan Çömez'in e, o e, yaptığı açıklamanı. Ha, bakın. Şimdi ölen bu İran, e, Tahran kasabı denilen kişi bu, tamam mı? İdam, İdam Lordu da deniyor buna. E, ve işte e, arkada da bayraklar var. Bunlar yas tutan ülkeler. İran Cumhurbaşkanı öldüğünde ülkelerinde yas ilan eden ülkeler. Bir bakın bakalım bizim bayrak var mı orada? Bir bak. Bak bakıyorum, Cezayir var filan böyle, işte Japonya var, Yeni Zelanda var, Ermenistan var, Brezilya tanıdığım bayraklar onlar var. Kolombiya var, Venezuela var. Türk bayrağı yok. Neden yok bilmiyorum. Ya sizin acınız ne ya arkadaş? Derdiniz ne sizin? Bangladeş, onlar her şey var. Birçok ülke var. Somali, Momali. Sizin derdiniz ne Türkiye ile? Ha? Yani kar, ya, kardeş falan değiliz o tamam da yani neticede bir dinle alakalılığımız var. Oradan bir akrabalığımız var. Dindaşlık var daha doğrusu. Onun dışında komşu ülkeyiz. Birbirimizle iyi geçinmek zorundayız. Ama bak sizin için Türkiye'de milli yas ilan edildi. Ben tutmadım. Ben kasap için ne tutacağım? Tahran kasabı için veya idam lordu denilen adam için. İnsanların kanına girmiş, eli kanlı bir kişi için ben ne tutayım yas? Beni ilgilendirmiyor. Yani dünyadan çekip gitmesi bile önemli değil benim için. Benim için değersiz bir insan bu kişi. Ha, kendi ülkesinde çok değerli olabilir. Kendi inançlarına göre de e, orada matemin tutulması, yasın tutulması bana da çok normal geliyor. Ama ben bu ve bunun benzeri insanlar için mesela Suudi Arabistan kralı gereksiz, çok gereksiz ama işte böyle çıkarlardan dolayı bizde çok sevdiğimiz için değil Suudi kralını veya bu adamı çok sevdiğimiz için değil. Adamın lakabı var. Tahran kasabı deniyor adama. İşte bizde yas ilan edildi devlet. He, ona bile vefasızlar ya. Düşünsene Türkiye bayrağını komşusunun bayrağını koymuyor oraya. Ayıptır. Diyecek başka bir şey yok. Ee, bu Türkiye-İran ilişkilerini nasıl etkiler diyeceksiniz. Bu e, önümüzdeki günlerde yani hep verici siz olursanız enayi durumuna düşersiniz diye düşünüyorum.
Peki Yıldız Satar, keşke ben de gidebilseydim demiş. İran yetersiz teknolojisi olduğunu kabul etmiyor ama diye devam etmiş. Türkiye bayrağını e, hızlı geçti. İran Türkiye'ye karşı eziklik içinde demiş Bora Canikoğlu. Olabilir. E, ben olsam e, hem e, yas konusunda devlet olarak hem de e, Akıncı konusunda, İHA konusunda tavrımı ortaya net bir şekilde koyarım. E, darısı diğer mollaların başına demiş. Ben öyle insanlar ölsün öldürülsün derdinde değil. Ben böyle insanları sevmiyorum. Yani insan öldüren, insan canına kasteden. Çünkü Allah'ın verdiği e, canı sadece Allah alır. Bir de bunlar din, din uğruna filan yaptıklarını, rejimin kutsallığı üstüne yaptıklarını filan söylüyorlar. Onu hiç mi hiç kabul etmiyorum zaten. Ee, biz e, Kraliçe Elizabeth ölünce de yas ilan ettik mi? Ya bana ne kraliçe öldüyse ya, Allah Allah. Kendi ülkesi ne yaparsa isterse üç yüz altmış beş gün yas tutsun. Beni ilgilendirmiyor yani. Ee, peki buradan devam edebiliriz. Ee, sorumuz var. Lütfen e, o soruya cevap verin ankete e, ve ardından da